Bireysel hayatlarımızda ise bize bu tutulma, e, genelde tutulmalar on sekiz yıllık e, ve dokuz yıllık metonom, tam metonom ve yarı metonom döngüleriyle gelir. Bu tutulma bize özellikle bireysel hayatlarımızda iki bin yedi, iki bin altı iki bin yedi yılları arasında yaşadıklarımızla alakalı ya da yakın geçmiş olarak iki bin on beş yılında yaşadığımız konularla, iki bin on altı pardon, iki bin on altı yılında yaşadığımız konularla alakalı gündem maddelerini hatırlatıcı olaylar getirebilir. O yüzden bir geri dönüp bu dönemde neler yaşadığınızı biraz hatırlayabilirseniz en azından bu konular hakkında tedbir almanız daha kolay olacaktır. Yükselen Koç ve Koç burcunda olanların etkilerine gelecek olursak, e, Koç burçları, yükselen Koç burçları bu tutulmayı, ay tutulmasını on ikinci evden alıyorsunuz. Daha çok sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Ama sadece sağlık değil, hani evcil hayvanlarınız da sağlığı olabilir ya da akrabalarınızın sağlığı ile ilgili gündemleriniz de olabilir. Sağlık kontrollerini ihmal etmemek gerekiyor burada. Ama bunun yanında destek noktanız var. En çok aileden destek göreceksiniz. Mesela burada iyileştirici etkiler de olabilir. Ailenizdeki herhangi birisinin uzun süredir devam eden bir sağlık mevzusuna çok güzel şifa da bulabilirsiniz. E, mülk alımları söz konusu olabilir. Aileyle ortak karar verilip bir mülk alımına gidebilirsiniz. Çünkü ani bir para çıkışı da olabilecek gibi gözüküyor. Sağlık kontrolüne devam edildiği sürece ayaklarla ilgili sorunları siz daha çok yaşayabilirsiniz. Bunlara dikkat etmeniz sizin için daha kolaylık sağlayacaktır. Yükselen boğa ve güneşi boğa olanlar, e, bu tutulma sizin on birinci ev dediğimiz alanda meydana gelecek. Sosyal çevreyi anlatır. Sosyal çevrenizde yenilikler olabilir. Bir takım değişikliklere gidebilirsiniz. Yeni bir ortama girebilirsiniz. E, bu ortam içerisinde e, etrafınızda akrabalarınızdan, çevrenizden destek alabileceğiniz bir tutulma. Yine evinizle ilgili sizin de harcamalarınız bu dönem artabilir. Eve bir takım şeyler alabilirsiniz ya da evde bir takım problemler çıkar ve para harcamanız, tadilat işleriniz olur. Bunlarla ilgili para harcamanız gerekebilir. İletişiminizin güçlü olduğu bir dönem, sosyal çevre içerisinde yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar da edinebileceğiniz bir dönemi gösteriyor. Ee, yalnız para harcama konusunda temkinli davranmanız lazım. Genel itibariyle toprak grubu olan burç olduğu için siz bu tutulmadan bir nebze de olsun daha olumlu etkiler alacaksınız. Yükselen ikizler ve ikizler burcunda güneşi olan kişiler için bu tutulma çok daha önemli e, noktaya değiniyor. Özellikle iş, kariyer, meslek, bununla ilgili bir takım sonlanmalara gidebilirsiniz. İş yerinden ayrılmayı düşünebilirsiniz. İşinize son verilebilir ya da siz yeni bir işe geçmek için bu ayrılığı gerçekleştirirsiniz. Ee, dediğim gibi daha kazançlı bir yatırım vardır. Bu yatırıma geçmek isteyebilirsiniz ama oldukça etki aldığınız bir alan, değişken bir burç olduğu için e, sizin özellikle bu burç, bu tutulmada dikkat etmeniz gerekiyor.
Seyahatler gündeme gelebilir. Eskiden beri süregelen bir mevzunun artık açığa çıkması meydana gelebilir. E, bu mevzuyu açıp konuşmak ve yoluna koymanız gerekebilir. Dördüncü evinizde çünkü etki alacak. Daha çok iş, kariyer, sorumluluklar, aile, aile sorumlulukları ile ilgili gündem maddeleriniz olacak. Kolaylıklar diliyorum. Yükselen yengeç ve Güneşi yengeç burcunda olanlar için bu dönem özellikle seyahatler, uzak seyahatler, bunlarla ilgili gündem maddeleri gelebilir. Kendi ailenizde, kardeşlerinizle, akrabalarınızla ya da eşinizin akrabalarıyla ilgili bir takım mevzular olabilir. Siz de e, su grubu olduğunuz için bu tutulmadan güzel etkiler alıyorsunuz. Ee, özellikle sizi büyütecek, daha ileriye gidecek, uzun süredir hedeflediğiniz, yapmak istediğiniz e, ideallerinizde, umutlarınıza yol almak için planlar yapabilirsiniz. Yeni bir eğitim olabilir ya da bir çocuğunuz üniversite dönemindedir ya da siz üniversite dönemindesiniz. Bununla ilgili planlar gündeme gelebilir. İletişim konusu sizin için de güçlü olacaktır. Kardeşlerinizle ilgili yine mevzular gündeme gelecektir. Yükselen Aslan ve Güneş Aslan burcunda olanlar bu ay tutulmasında en çok iki sekiz hattında etki alacakları için e, tamamen finans durumunuzu ilgilendiren olaylar size gelecektir. Özellikle gelirleriniz, giderleriniz, miras konuları olabilir ya da bir kredi başvurusu olabilir. Borçlar, ödemeler, bununla ilgili gündemleriniz olacaktır. Daha çok e, yaptığınız yatırımları değerlendirebilirsiniz. Bu yatırımlarla ilgili başka bir yön vermek isteyebilirsiniz. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yine bunun dışında e, sağlık konuları da gündeme gelebilir. Yani sizin olmasa bile bir aile büyüğünün ya da hani sizin de olabilir, bir ameliyat programlanabilir ya da bir tedavi sürecine başlayabilirsiniz. Bunlarla ilgili dönemleriniz olacak. Ama sizin desteğiniz hiç ummadığınız kişilerden, beklemediğiniz kişilerden, ummadığınız yerlerden de destek göreceksiniz. Kolaylıklar diliyorum. Yükselen Başak ve Güneşi Başak Burcu'nda olanlar ise sizin için gündem maddesi ilişkileriniz olacaktır. Özellikle ilişkileriniz, evlilikler ya da yaptığınız herhangi bir iş ortaklığınız varsa bunlarla ilgili final kararları alabilirsiniz. Artık sonlandırmak isteyebilirsiniz ya da yeni bir ortaklığa başlamakla ilgili düşünceleriniz de olacaktır. Bu konular sizin için çok önemli. Kendinizle ve ilişki içerisindeki kendinizi sorguladığınız bir dönemde olabilirsiniz. Bu dönem içerisinde hani aslında kadersel olarak büyük bir değişim yapmak istiyorsunuz. Burada iletişim diline biraz dikkat etmeniz gerekecek. Ee, Bir takım parayla ilgili hiç ummadığınız yerlerde bir harcama, bir kayıp durumları olabilir. Sizin de yanınızdan maddi konularda biraz daha dikkatli davranmanız gerekiyor. Ama gündem maddeniz kendiniz ve işbirliği içerisinde olduğunuz insanlar olacaktır. Yükselen terazi ve terazi burcunda güneşi olanların ise sizin de on iki altı aksınızda gerçekleşiyor. Sizin için gündem maddesi sağlık kontrollerini yaptırmak olabilir. Ee, evcil hayvanınız varsa onunla ilgili bir takım problemler çıksa da onlarla ilgili meşgul olup halledebilirsiniz. Ee, daha çok aslında uzak yerlerden haberler de alabilirsiniz ve bunun için yapacağınız seyahatler de söz konusu olabilir. Ee, yükselen terazilerin özellikle ayak rahatsızlıklarına, ayak bölgesindeki rahatsızlıklar, şişkinlikler, ödem gibi sorunlara dikkat etmesi lazım. E, iş çevrenizden destek alabilirsiniz. Çalıştığınız ortamda iş arkadaşlarınızdan destek alabilirsiniz. Yine bu gündelik hayatla ilgili de bir takım değişikliklere, sonlanmalara gidebilirsiniz. Bir alışkanlığınızı bırakabilirsiniz ya da iş çevresinde olan arkadaşlarınızla alakalı mevzularla ilgilenmeniz gerekebilir bu dönem. E, kolaylıklar diliyorum. Yükselen akrep ve güneşi akrep burcunda olanlar, siz bu tutulmayı beş on bir aksından alacaksınız. Özellikle bir hobiniz ya da uğraştığınız bir alan varsa bununla ilgili yeni bir hobiye başlayabilirsiniz ya da bu hobiyi bırakabilirsiniz. Size en çok destek eşinizin akrabalarından gelebilir ya da yeni bir hobiye başlayıp bu hobiyle ilgili bir eğitim almayı düşünebilirsiniz. Sanatsal bir takım faaliyetler içerisinde olabilirsiniz. Aslında sezgilerinizin çok da kuvvetlendiği bir dönemdesiniz. Yeni eğitimler alınabilir. E, hatta bu eğitimlerle ilgili bir takım para harcamaları olabilir sizin için. E, sosyal çevrenizle alakalı da bir takım sorunlar olabilir ya da kendinize daha çok vakit ayırmak isteyeceksiniz. Bazen olması gereken yerlerde olamayacaksınız. Bunlarla ilgili sorunlar olabilir ama bunlar halledilebilir. Genel anlamda su grubu olduğunuz için sizler güzel etkiler alacaksınız Jüpiter'den. E, kendinizle ilgili birçok açılımı da yaşamış olacaksınız. Yükselen yaylar ve güneşi yay burcunda olanlar ise sizler bu tutulmayı e, dördüncü evinizde alacaksınız. O yüzden evinizle alakalı belki ev satımı olabilir, evinizle ilgili bir takım tadilatlar olabilir, evinizle ilgili bir takım değişimler olabilir, kökler, atalarla ilgili e, bir takım açılımlar yaşayabilirsiniz. E, iş konuları da gündeminize gelecektir. Belki bir iş değişikliği ya da işle alakalı durumlardan dolayı ortaklı bir işe girme ya da e, başkalarından destek görmek, e, ama daha çok kredi çekimi de size gözüküyor. Belki bunun, bu konuyla alakalı maddi anlamda kolaylıklar da gelecektir size.
Daha çok aileyle ilgilenmeniz gereken bir dönem. Aile büyüklerine daha çok vakit ayırmanız gerekecektir. Aile büyüklerinin sorumluluğunu almanız gerekecektir. Bununla ilgili açılımlar yaşayacaksınız. Kolay gelsin. Yükselen e, oğlaklar ve Güneş Oğlak Burcu'nda olanlar, sizler üç dokuz aksında bu tutulmanın etkilerini alıyorsunuz. E, üçüncü ev kardeşler ve akrabalarla ilgilidir. Bunlarla ilgili gündem maddeleriniz olacaktır. E, daha çok uzak yerlere gitmekle ilgili sıkıntı olabilir. Ticari sıkıntılar olabilir. Ticaretle uğraşıyorsanız eğer bununla ilgili ya da eğitimle uğraşıyorsanız eğitim yeriyle ilgili bir takım problemler olabilecektir. Ama e, evli olanların eşlerinden ya da ortaklı olanların ortaklarından destek görebilecekleri bir dönem. E, iletişime çok dikkat etmeniz gerekiyor. İletişimle ilgili bir takım aksaklıklar e, yaşanabilir. E, özellikle araba alım satım gibi şeyler yapıyorsanız bunlara da dikkat etmeniz lazım. Yükselen oğlakların e, maddi olarak kredi çekerken ya da herhangi bir e, çevrenizden, akrabalarınızdan yardım isterken bu konularda biraz daha dikkatli davranmanız gerekiyor. Yükselen kova ve güneş burcu kova olanlar için ise siz bu tutulmayı iki sekiz aksından alıyorsunuz. O yüzden sizin için de aynen yükselen aslanlarda olduğu gibi e, ekonomi, gelirler, giderler, faturalar, miras konuları gündeme gelecek ama sizin daha çok kendinizle ilgili bir takım e, alım satım işleri daha çok gündeminizde olacaktır. E, daha çok e, kredi çekerken dikkat etmeniz lazım. Çünkü burada bir iletişim kopukluğu ve yanlış anlaşılmalar meydana gelebilir. Hukuki süreçleriniz olabilir bu dönemde, mahkeme süreçleri olabilir, bununla ilgili mücadeleniz olabilir. Ama bunlar da iyi sonuçlanacaktır. Çünkü e, destek alacağınız noktalar var. Daha çok kendinize ve sahip olduklarınızla ilgili belki bir araba alım satımı ya da sahip olduğunuz başka bir mülkün alımı satımı, değer duygunuzun da yükseleceği bir dönemdesiniz. Yükselen balık ve güneş burcu balık olanlar sizin için oldukça etkili. Çünkü kendi burcunuzda gerçekleşiyor bu tutulma. Jüpiter'in koruyuculuğunu tabii ki alacaksınız. Özellikle bu koruyuculuk size uğraştığınız bir hobinin size sizi rahatlatması da olabilir. Ama daha çok çocuklardan, e, çocuk, evli olanların çocuklarından alacağı e, bir, güzel bir destek olacak. Ya da yeni bir aşk hayatı ile ilgili güzel bir gelişmeler olabilir. E, Bunun dışında çevrenizdeki iş arkadaşlarınızdan da destek alabilirsiniz. E, Kendiniz ve ilişkiler arasında sorgulamalarınız bu dönem fazla olacak. Ama daha çok kendinize odaklanacağınız bir dönem. Kendim ne istiyorum ya da neleri yapmam lazım, hayatımdan neleri çıkartmam lazım ya da kendimi daha iyi hissetmek için neler yapmam lazım diye düşüneceğiniz bir dönemdesiniz. Bütün dikkat kendi üzerinizde olacak. Güzel bir dönem. Jüpiter'den de destek alıyorsunuz. Ee, Ama yine de sağlık konularında, çünkü tam da sizin güneşinizde olduğu için özellikle hani beden sağlığına, hormonal rahatsızlıklara, sizin de yine ayak bilekleri, ayaklarla ilgili sebebi belli olmayan sorunlara, uyku bozukluklarına, bununla ilgili bir takım böyle hassas şeylere dikkat etmeniz lazım. Sağlık kontrollerinizi yaptırmayı ihmal etmeyin. Ama Jüpiter'den koruyucunuzu alacağınız için en azından şifası da yanına, yanında gelecektir. Hepimize bu tutulmadan en olabilecek en iyi etkileri alarak tekrar daha güçlü bir şekilde ayağa kalkıp hayata sarılmayı diliyorum. İyi günler.